Kenara çek!
Ne diyorsun ya?
Kenara çek! Kusura bakma kaptan.
Faruk Bey?
Faruk gider misin buradan?
Konuşacağız.
Ne konuşacağız? Konuşmayacağım. Rezillik çıkarma şimdi.
Önce beni bir dinle. Eğer ikna olmazsan istediğin yere gidebilirsin.
Pardon. Pardon şoför bey, bu beyefendiyi indirebilir miyiz lütfen?
İndiremem bayan.
Ne demek indiremem ya?
Otobüs onun da ondan.
Bizim şirketin arabasına binmişsin.
İner misin lütfen?
Seni almadan hiçbir yere gitmiyorum.
Ne yapıyorsun? Elimi bırak. Elimi bırak diyorum sana. Tamam bırak.
Gidiyoruz.
Faruk rezillik çıkarıyorsun. Bırak. Tamam.
Gel benimle gel.
Bırakır mısın? Ya bırak beni. Bırak. Ne yapıyorsun sen? Zorba mısın sen ya? Kolundan tutup istediğin yere götüremezsin beni. Ne yapıyorsun?
Bir sakin ol.
Olamam sakin falan. Ya sen annenin beni istemediğini bile bile beni o eve nasıl getirirsin sen?
Ben istiyorum ben. Ben sana evlenme teklif ettim. Sen de kabul ettin. Yetmez mi bu?
Yetmez. Ben annenle senin savaşının bir parçası olamam, anladın mı?
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Ya Faruk istemiyor annem beni. İstemiyor. Gözünde gördüm, gözünde nefret gördüm, anlıyor musun? Gelin olarak kim istediği o kadar belli ki zaten.
İpek benim kardeşim gibi. Diyelim ki öyle. Bizden vaz mı geçeceksin sen?
Niye kaçamıyorum senden? Niye kaçamıyorum senden?
Ne diyorsun ya sen? Nasıl bana böyle davranıyorsun?
Şimdi olmaz.
Ne demek şimdi olmaz? Beni kolundan sürükleyip aşağı indirip gel deyince gelecek, git deyince gidecek köle miyim ben?
Karımsın.
Ne oluyor karın olunca? Ne oluyor sana böyle bir hak mı veriyorum ben? Ne istiyorsun ya? Senin derdin ne?
Derdim her şey. Bu gece olan her şey.
Ne oldu ya bu gece? Ne oldu bu gece?
Bana sormadan sahneye falan çıkmalar. Daha ne olsun?
<laughs> Sana sormadan mı? Ne soracaktım sana? Sen bana soruyor musun işe giderken gidebilir miyim diye?
Bu senin işin değil.
Bu benim işim. Bu benim işim. Ben şarkıcıyım. Sen beni nerede gördün ilk? Sahnede şarkı söylerken. Kimim ben Süreyya? Ne değişti ya?
Süreyya beni delirtme. Ben senin kocanım. Kafana göre sahneye falan çıkamazsın. Sen benim karımsın. Soyadım Boran.
Ne oluyor ya Boran olunca? Ne oluyor bana söylesene. Ne oldu, ben değiştim mi Boran olduğumda?
O adam kim?
Hangi adam?
Elini tuttuğun adam.
Ya ne bileyim ben, adamın biri işte. <laughs> Ne demek niye elini tutuyorsun, ne bileyim ben.
Niye elini tutuyorsun?
Sahneden düşüyordum. Elimi tuttu, yardım etti. Jest yaptı, ne var?
Jest yaptı ha? Ben bilirim o jestleri.
Ya öyle mi? Sen iyi bilirsin o jestleri. Sen kim bilir kimlere ne jestler yaptın değil mi?
Konuyu saptırtma. Konu ben değilim.
Konu bayağı sensin. Manyak gibi kıskanıyorsun.
Kıskanıyorum, tamam mı? Kıskanırım. Sen benim karımsın. Kafana göre iş yapamazsın. Benim hoşlanmadığım şeyleri yapamazsın. Ben senin kocanım. Kıskanırım.
Kapıyı, arabayı durdur. Arabayı durdur, kapıyı aç.
Dur.
Aç dedim sana, dokunma bana. Ben senin kadar az tanıdığım biriyle hiçbir yere gitmem. Arabayı durdur.
Kim ya tanıdın seni?
Sen. Biz hata yaptık. Tamam, aşık olduk, evlendik. Sonrasını hiç düşünmedik.
Düşünecek hiçbir şey yok. Sen benimsin ve karımsın. O kadar.
Faruk.
Şimdi bana bu adamın kim olduğunu baştan bir daha anlat.
Ne?
Bu adam ne cüretle benim karıma dil uzatıyor Süreyya.
Faruk sen ne demeye çalışıyorsun bana?
Süreyya bana cevap ver. Süreyya cevap ver!
Abi tamam sonra konuşursunuz. Zaten kötü geceydi.
Osman seninle konuşmuyorum, sen karışma.
Ya tamam bir şey demedi çocuk. Ona niye kızıyorsun? Eskiden tanışıyoruz biz. Ömer'le. Babamın yanında çalışıyordu demek. Çocukluğumuzdan beri tanışıyoruz demek. Bu başka bir şey yok.
Adam beni bıçakladı, mahallenin delisi sandım, üstünde durmadım Süreyya. Altından çıkan hikayeye bak şimdi.
Ne hikayesi çıktı Faruk? Ne var bu hikayede? Annesi babası yok, öldü. Bizimkiler sahip çıkmıştı. Bu kadar.
Sen öyle san. Bu adamın kafasında farklısın, tamam mı? Adam senin üzerinde hak iddia ediyor.
Benim suçum mu bu ya? Anlamıyorum. Beni mi suçluyorsun şu an sen?
Eğer bana evveliyatından bahsetseydin durum buralara kadar gelmezdi.
Ben durumların bu hale gelebileceğini düşünemedim ki hiç.
Düşünecektin. Bugün canımıza kastedildi. Düşünecektin.
Özür dilerim. Tamam düşünmem gerekiyordu, haklısın. Ama düşünemedim. Hiçbir şey umurumda değil ki benim. Sen görmüyor musun ya? Faruk sana bir şey olsaydı ben ne yapacaktım? Düşünebiliyor musun? Seni kaybetseydim ne olurdum ben?
Ya sana bir şey olsaydı?
Ben her şeyi mahvettim değil mi?
Saçmalama. Hadi içeri geçelim, hadi.
Düğüne protokolün katılacağı önceden belliydi. Güvenlik önlemlerinin de ona göre alınması gerekmiyor muydu? Yani adam içeriye elini kolunu sallaya sallaya giriyor ve silah çekiyor hepimize. Bence bu kader değil. Güvenlik zaafı.
Güvenlik prosedürünü arkadaşlarımız eksiksiz uyguladı Faruk Bey. Tabii şahsın sizi 15 gün önce bıçakladığından ve arandığından haberimiz olsaydı daha tedbirli olurduk.
O adamla bu aynı kişi yani. Kimin aklına gelirdi? Öyle kendi halinde birine benziyordu.
İpek, sen bu adamı nereden tanıyorsun?
Gördüm. Çarşıda Süreyya ile konuşuyorlardı. Hiç de öyle tehlikeli birine benzemiyordu.
Süreyya, doğru mu söylüyor? Sen bu adamla düğünden önce konuştun mu?
Evet. Faruk, bak bildiğin gibi değil.
Sen bu adamla konuştun mu?
Evet konuştum.
Benim haberim var mı?
Yok.
Neden? Çünkü karım bunu benden sakladı.
Ne konuştunuz?
Bir şey konuşmadık. Faruk geldi çarşıda karşıma çıktı. Vedalaşmak istedi sadece. Hatta düğün için tebrik bile etti. Gerçekten ben böyle olabileceğini düşünemedim ki hiç.
Adam psikopatın teki. Herif beni bıçakladı Süreyya, bıçakladı. Sana silah çekti bu adam.
Tamam biliyorum ama polise gideceğim dedi. Teslim olacağım dedi.
Ya sen nasıl inanırsın bu herife? Hem benden niye saklıyorsun bunu sen?
Ya çünkü karşı karşıya gelmenizi istemedim ben. Anladın mı? Sinirlerim bozulsun tekrar istemedim.
Süreyya yaptığın neye mal oldu farkında mısın sen?
Özür dilerim. Böyle olsun istemedim ben.
Ya tamam, tamam, tamam. Bak bir hatadır olmuş. Kızın niyeti belli. Daha fazla üstüne gitme istersen. Hadi.
Siz karışmayın Senem Hanım.
Herkesin içinde kıza yüklenirse karışırım efendim. O kadar da uzun boylu değil. Süreyya.
Sakın! Sakın Senem Hanım. Bu onların meselesi.
Ne demek konuşmak istemiyorum?
Ne söyleyeyim sana? Ne söyleyeyim? Ne söylesem dinlemiyorsun ki beni. İnanmıyorsun. Yalan söylüyorum gibi davranıyorsun.
Bunun adı ne peki?
Bak bu yalan söylemek değil. Yalan söylemek art niyetli bir şey. Ben seni korumaya çalıştım. Anladın mı?
Herkesin gözünde karısının yaptıklarından haberi olmayan adam konumuna düştüm.
Faruk haksızlık yapıyorsun bak.
Süreyya ben dünden beri seni savunuyorum. Süreyya suçsuzdur diyorum. Günahsızdır diyorum. Meğerse bütün suç seninmiş.
Benim mi? Ya sen nasıl böyle bir şey söylüyorsun? Nasıl böyle bir şey söyleyebiliyorsun? Ben seni korumaya çalıştım. Aileni korumaya çalıştım. Art niyetli bir şey yapmadım ki.
Böyle mi? Süreyya böyle mi? Benim görevim seni ve ailemizi korumak. Sen hepimizin hayatını tehlikeye attın. Benden saklamayacaktın Süreyya. Bana söyleyecektin. Senin hakkında yanılmışım.
Eyvah.
Konuşmak istiyorum.
Ne işin var senin burada?
Konuşmak istiyorum. Niye haber vermeden çekip gidiyorsun evden?
İşlerim var.
İşlerin var. Telefonlarımı niye açmıyorsun sen? Ha? Ne bu böyle, ceza mı?
Süreyya, toplantım var. Meşgulüm.
Ben senden başka kimseyle konuşamıyorum ki. Evde kimse benim yüzüme bakmıyor. Herkes kızgın. Ben ne yapmam gerektiğini bilmiyorum ki sen bana böyle tavır yapınca.
Ben tavır yapmıyorum Süreyya. Gerginim. Tamam mı?
Tamam haklısın. Anladım. Söylemem gerekiyordu belki ama bu mu? Bunun karşılığı bu mu? Benim karşıma geçip ben seni tanımamışım. Bu mu ya bunun karşılığı?
Biz konuşunca konu bambaşka yere gidiyor Süreyya, tamam mı? Hadi konuyu kapatalım, sen de eve git.
Ya bu nasıl bir tavır? Ben buraya seninle konuşmaya geldim, anladın mı? Seninle konuşmak için geldim. Bu musun sen?
Evet, ben buyum. Ben buyum. Tamam mı?
Gerçekten mi? Evet haklısın. Biz birbirimizi hiç tanımamışız.
Haklısın. Biz birbirimizi tanımamışız. Hani sen demiştin ya biz evlenmekte acele etmişiz diye. Doğru. Özür diliyorum. Ben acele etmişim. Tamam mı? Süreyya.
Enişte Bey hoş geldin, otursana.
Neden telefonlarını açmıyorsun?
İşim vardı.
Seni merak ettim. Başına bir şey geldi zannettim.
Hiçbir şey gelmedi başıma. Buradayım, yaşıyorum hala. Hem sen telefonunu açmayınca bir şey olmuyor değil mi?
Süreyya, benimle inatlaşma. Gecenin bir vakti ben evde zannettim karım. Şu an bir meyhanede içiyor.
Sakıncası mı var?
Sen beni delirtmek mi istiyorsun?
Yo hayır. Arkadaşımla içki içiyorum ben. Bitince geleceğim.
Tamam hadi bitti. Hadi, hadi.
Ne yapıyorsun?
Gençler biraz sakin ama ya.
Kalk gel gidiyoruz.
Dokunma. Hayır gelmiyorum.
Ya bir dakika, ne yapıyorsun?
Sen karışma Dilara. Yürü gidiyoruz.
Bırak kolumu.
Yürü gidiyoruz.
En azından o beni dinliyor.
Yürü gidiyoruz.
Gelmiyorum. İstiyorsan sen git. Gitsene sen. Alışkınsın zaten beni bırakmaya.
Sen çok işmişsin, yürü.
Bana böyle davranamazsın dedim sana.
Yürü.
Ya ne yapıyorsun?
Gelmiyorum dedim. Beni.
Evde konuşacağız seninle. Yürü.
Bıraksana. Ya.
Ya bir dakika, bu nasıl tavır ya?
Bal gibi de geliyorsun.
Gelmeyeceğim.
Bin şu arabaya.
Hayır gelmeyeceğim.
Arkadaşım sen.
Efendim?
Hanımefendiyi rahat bırak.
Faruk ne yapıyorsun? Rahat bırak adamı.
Çabuk şu arabaya bin.
Bilmeyeceğim.
Arabaya bin.
Bana bak, sen bu kafadayken arkadaşım seni bırakmam, tamam mı? Git hava al. Git Faruk. Git Faruk. Git.
İçeriden bir olay oldu falan dediler. Bir şey. İyi misiniz siz?
Faruk geldi, kavga ettiler, adama vurdu. Bizim otele gitmemiz lazım, kusura bakma.
Ben bırakayım mı sizi? Buyurun.
Faruk Bey, siz arazi işinizi halledebildiniz mi? Duyduğuma göre birisi daha peşindeymiş.
O işi Akif'le Fikret'te.
Süreyya Hanım lütfen, toplantıdalar. Konuşmamız lazım.
Süreyya, toplantıdayım.
Toplantı bitti. Müsaade eder misiniz biraz? Konuşacağız. Müsaade eder misiniz beyler?
Tamam, sonra devam ederiz. Ne yapıyorsun sen?
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu nasıl olabiliyor ya? Sen beni kolumdan tutup getirmedin mi buraya? Benim hayatımı değiştirmedin mi? Ya ben sana güvendim, sana inandım, sormadım, sorgulamadım. Ne dediysen tamam dedim, yanımda olacaktın benim. Bunun için mi? Niye yaptın bunu? Senin avukatın gelip bu kağıdı önüme koysun diye mi? Boşanma dilekçesini gelsin suratıma atsın diye mi? Niye? Bu fotoğraflar yüzünden mi? Söylesene bir şey. Cevap? Tamam. Senin için dert değilse benim için de değil. İmzaladım zaten kağıdını. Senin için bu kadar kolaysa benim için zaten...
Yeter! Bunu benim yaptığıma sen nasıl inanırsın ya? Nasıl?
Sen yapmadın. Sen yapmadıysan kim yaptı bunu o zaman?
Annen. İnanamıyorum böyle bir şey yaptığına ya. Bizim adımıza nasıl böyle bir karar verebilir? Aklım almıyor yani.
Bu sefer gerçekten çok ileri gitti.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana demedim mi? Annenle senin arandaki savaşın bir parçası olmak istemiyorum diye. Bak oldum işte.
Ama bu kozu da sen verdin eline, unutma. Keşke tek başına gitmeseydin meyhaneye.
Faruk ben giderim. Ne var bunda?
Süreyya, ben sana annemi anlatmadım mı? Annem anlamaz bunu. Annem için meyhane sadece erkeklerin gittiği bir yer.
Sen bu durumda anneni mi savunuyorsun bana?
Ya ben onun dedim şimdi. Ben sana durumu anlatıyorum. Ona göre bir kadın tek başına gece dışarı çıkamaz. Yanında kocası yoksa meyhaneye gidip oturamaz.
Bence sen de aynı şeyi düşünüyorsun.
Eğer öyle düşünüyor olsaydı bunun altına benim de imzam olurdu. Hem sen var ya, Boran soyadının ne anlama geldiğini hala anlamadın.
Anlamıyorum. Anlamayacağım ya. Ne oluyor ya Boran olunca?
Öyle kafana estiği zaman her şeyi yapamazsın demek oluyor. Bir adım atmadan önce aileyi düşünmek demek oluyor.
Peki benim duygularım, benim isteklerim, benim hissettiklerim, kırgınlıklarım hiç mi önemi yok?
Ya ben şimdi öyle bir şey mi söyledim Allah aşkına? Aile olmak böyle bir şey işte. Bazen kendinden önce aileyi düşünürsün. Yani istemesen de bazı fedakarlıklar yapmak zorunda kalırsın. Üstelik burası İstanbul değil, tamam mı? Burada hayat öyle işlemiyor.
Ben aynı Süreyya'yım. Beni ben yapan hiçbir şeyden vazgeçmeyeceğim.
Bize rağmen mi?
Biz kim ya Faruk? Biz kim? Sen ben değil miyiz? Ben seni değiştirmeye çalışıyor muyum? Ben seni olduğun gibi sevmiyor muyum? Sen de beni sevsen ne olur sanki ya?
Seviyorum Süreyya, seviyorum. Ama ben karımın fotoğraflarının el alemin elinde olmasını istemiyorum. Ortalığa düşmesini istemiyorum. Ya düşseydi? Ne olurdu ha?
Ne olurdu? Ne olurdu? Rezil olurdun değil mi? Faruk sana ben bir şey söyleyeyim mi? Kimin ne düşündüğü, ne gördüğü benim umurumda değil. Ben yanlış bir şey yapmadım. Sen de karının kim olduğunu anladığında o zaman konuşuruz.